Merhaba sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi yanımda otel sektöründe e, görev alan beyefendi var.
Evet.
Merhabalar, yayınıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, ismim Oğuz. Ee, Neopark Otel'de teknik servis olarak e, aşağı yukarı iki bin on yılından beri çalışmaktayım.
Hı hı.
Ee, yani otelcilik sektöründe yani ilk bu otel e, ama bayağı kapsamlı olarak e, bilgi ve deneyim sahibiyim. Ee, tabii hani sizin soracağınız sorulara göre değişir.
Şimdi otel e, sektörü denildiği zaman bunun artısı ne, eksisi ne? Müşteriyle en çok e, karşılaştığınız olumlu yanlar neler? E, sorunlar neler?
Yani şimdi burası ticari bir kurum olduğu için genelde e, işin başında duran insanların ticari anlamda bakması gerekiyor ama bakanlar pek fazla olmuyor. Yani gelenlere genelde işte gece e, yatsın, e, çeksin gitsin <laughs> muhabbetiyle bakıyorlar. Çok fazla böyle e, şey olarak bakmıyorlar yani. E, genelde kazanç, başka bir şey yok. E, me- müşteri memnuniyeti biraz ortalarda gibi diyebilirim. Yani ne kadar beş yıldız e, tabelası olsa da yo isteği, isteğinde aslında çok fazla bir şey istemiyorlar yani.
Müşterinin isteği bitmez.
Genelde insanlar gelip yatıyorlar. E, yabancı da insanlar çok fazlasıyla beklenti içindeler. Onlar çok sorun açarlar ama Türk, yani biz Türkler çok fazla şey yapmıyoruz yani çok e, kurcalamıyoruz bazı şeyleri.
Ne yapmıyoruz?
Çok fazla kurcalamıyoruz yani hani şu şu yok bu yok falan demiyoruz pek fazla. E,
Şimdi benim mesela otelcilikle aklımda gelen şu, Ankara'ya gelen arkadaşlar derler ki Ulus'ta otele gittik işte, evli misiniz bekar mısınız diye sordular. Yanınızdaki kadının erkeğin kim olduğunu sordular. Ama mesela ben Antalya'ya gittiğimde yanındaki kardeşim, erkek kardeşim de benden kimlik aldılar. Gerisini sormuyorlar mesela.
ya şimdi e, mevkisi çok önemli yani her, her yerde kalınmaz. Altındağ bölgesindeki oteller aile aile için pek uygun oteller değiller. Yani oralarda genelde polis baskını ya da başka şeyler çok fazlasıyla olabiliyor. Ee, işte gazino ortamında çalışan ya da daha böyle e, piyasada farklı anlamda da çalışan insanların kaldığı yerler oldukları için bekar insanlara falan çok güvenli yerler değiller. O yüzden genelde soruyorlar yanındaki insan kim diye. Ama oteller otellerde genelde yıldızlı otellerde e, çok fazla şey yapmazlar. E, dediğiniz gibi aslında e, aile ortamı uygun otellerse eğer e, yanınızdaki insanı sorgulamazlar. Resmi anlamda zaten bunlar e, herkesin kalabileceği Mekanlardır. Ama oralar güvenlik amaçlı soruyorlar. Yani yanınızdaki insanla alakalı işte bir baskın olursa polis ya da bir aile aileden bir eş baskını falan olursa diye soruyorlar. Ama bunlar da sorumluluğu tamamen atıyorlar üstlerinden. Kimlik e, bilginizi alıp bir de fotokopisini aldıktan sonra onayı direkt polise gider zaten bizde. Yani kal- kaliteli otellerde öyle.
Polise niye gidiyor?
Polis arama, aranan bir insan var mı yok mu? Bunun, bu, bu konuda e, kontrol amaçlı ister. Onun dışında çok fazla bir şey yapmazlar.
Hmm.
Yani prosedür gereği.
Hmm.
Genelde alınır, bakılır, sonra sümen altı yapılır. Yani o şekilde bekler.
Otel e, gecelik ücretleriniz ne kadar mesela?
Şimdi e, kişi başı aşağı yukarı üç bin üç bin beş yüz lira o civar bir şey var. E, standarttan başlayan daha sonra üst, üste doğru tırmanan fiyatlar var.
Hı hı.
E, yani
Mesela gecelik ne kadar?
gecelik e, yani dediğim gibi standart küçük bir odada üç, iki bin beş yüz ile üç bin beş yüz arası değişiyor.
İki kişi mi?
Bu tek başına, tek kişi.
Hı.
İki kişi de olduğunda aşağı yukarı bir yedi sekiz yüz liralık bir fark verildiğinde kalınabiliyor. Tabii bu otel uygulamalarında biraz daha fiyatlar e, düşebiliyor yani.
Otele genelde hangi meslek grupları, iş adamları, iş kadınları mı geliyor?
Herkes var ama şu son zamanlarda genelde gruplar var. Yani yabancı gruplar. Yani özellikle uzak doğu, uzak doğulu insanlar.
Yabancı grup derken? Japon.
Japon, Kore, Çin onlar. Ama e, tabii bakıldığında paranın kim, kimde olduğu belli olmadığı için e, çok fazla bir sorgulamıyoruz. Yani yani karşımızdaki insanlar bazen çiftçi de olabiliyor. E, normal inşaatçı da olabiliyor. Yani fark etmiyor. Ama ağırlık dedi, şey dediğiniz gibi tabii biraz daha yüksek insanlar.
Şimdi benim büyük babamın, annemin eee, babasının şöyle bir anısı var. Memleketten Ankara'ya gelmiş. Benim kuzenim de demiş ki, kendi dayımlara gitmiş. Bu saatte işin ne be adam? <laughs> İnsan bir otele gider demiş. <laughs> O da demiş ki ben oğluma geldim demiş. Otele niye gideyim demiş. Böyle bir anısı var. <laughs> Ben de bunu deyince gülmüştüm. Şimdi küçük yer insanları büyük şehirlere gittiği zaman tanıdıklarının yanına giderler.
Evet.
Otele gitmezler pek fazla.
Evet.
Böyle bir alışkanlık mı desem, böyle şey var.
Ya otel ortamın otel otellerden çekiniyorlar.
Evliysen zaten evine gider. Otelde ne işine, değil mi?
Yani otelde aslında kimse kimseye karışmaz.
Hı hı.
Daha rahattır insanlar. Yani bir akrabanızın evine gittiğinizde sizi beklemiyordur belki, başka planı vardır. Bir yere gidecektir. Ya da evin ekonomisi sizi karşılayacak durumda değildir. Yani ama e, biz E, Türk insanı olarak çok fazla birbirimize şey yapmayız yani içimizde tutarız, bazı şeyler söylemeyiz de. E, ama otelde
Ama onu ev sahibinin akıl etmesi lazım. Eve gelen karnını doyuracaksın, duş aldıracaksın.
ya aldıracaksın da işte yani hani diyorum ya hani ev hali diye bir şey var.
Değil mi?
Ya belki de istemiyor adam seni yani. Hani e, bunlar yüzü, yüzümüze söylemezler. E, bu genelde içte kalır. E, Doğu ya da işte Sivas bölgesinde çok, çok böyle misafirin ağırlık olduğu yerlerde hani artık iç içe yaşadıkları için bazı şeyleri çok fazla önemsemezler. Misafir gelsin diye çok şey yaparlar yani isterler.
Yo, Doğullar, Urfalılar mesela, bir Urfa milletvekili bana şey demişti gittiğimde, çay iç demişti, tamam mı? Onlar ilk önce senin karnını doyururlar. Çünkü biliyorlar ki bir insanın temel ihtiyacı karın doyurmak, duş almak, işte giyecek, kalacak yer. Bunları şey yapıyorlar, iyi biliyorlar.
Yani ote- otelde bu tarz şeylerle uğraşmazsınız. Paranızın olduğu, o- olduğu sürece kimseyle yüz göz olmazsınız, rezil olmazsınız yani hiç olmazsa. Yani size surat asan bir insan olmaz. E, yemek istediğinizde her şey önünüze gelir. Her şey parasıyla. Hani banka sistemi gibi yani kredi kartı varsa borç istemeye gerek yoktur. Bu da böyle yani.
Peki e, siz kahvaltı veriyor musunuz?
Var kahvaltı.
Öğle yemeği var mı?
Öğle yemeği tabii o ekstra ekstra giriyor. Öğle ve akşam ekstra giriyor ama sabah kahvaltısı diğer otellerde olduğu gibi standart bir şey yani.
Peki otel e, derneklerine üye misiniz?
Açık büfe. Yok, öyle bir herhangi bir üyeliğim yok yani.
Hı hı.
Ama e, otel anlam otel kendisi şeyde var sistemde, bunlar bir belli bir havuzları var. Orada e, bir kayıtlar var tabii yani. Çünkü oteller arasında
Yani toplantılara katılıyor musunuz? Aylık ya da e, yıllık toplantılarına katılıyor musunuz?
yok, otelin biz hani normal bir sınıf personel olduğumuz için yani çok fazlasıyla belli başlı şeylere katılmıyoruz yani. Sadece e, yılda bir kere yapılan gecelerimiz olur.
Hı hı.
O gecelere katılırız. Onun dışında bizim adımıza çok fazla bir şey düzenlenmez yani.
Peki otelcilik nasıl ortaya çıkmış? Bu konuda bilginiz var mı?
Konaklama. Konaklama dünya geneli zaten bakıldığında aslında e, dünyada en eski e, toplumlardan biri olan bizlerden gelme yani. Hani kervansaray adı altında. Diğer şeylerde çok fazla bilinen bir şey değil.
Hı hı.
E, yani bunun kökeni yine bize dayanıyor aslında.
Hı hı.
Ama tabii geliştirmeye baktığınız zaman da tabii bunu e, yabancıların geliştirdiği bir şey. Ama e, asıl işte e, her şeyi yapan eden biziz ama e, bazen de bizim insanımız e, yabancıyı çok fazla şey yapıyor. İşte onlar daha iyi, onlar daha iyi. Aslında e, kendimizi şey yap.
Şimdi Türk insanının yabancı insanların Avrupalılara karşı hoşgörüsü var ama kendi vatandaşına göre hoşgörüsü yok maalesef. E, kendi vatandaşına her şey ayıp günah ama bir başka vatandaşı Avrupalıya göre onlar zaten öyle hayatlarını yaşıyor oluyor, tamam mı?
Değil mi?
O, o saçma aslında ya. Yani öyle öyle bir düşüncemiz yok bizim de. E, sistem biraz e, ona doğru gitmiş yani. Bir alışkanlık olmuş.
Hı hı.
Yani bir şeyleri o şekilde ben şey yapmıyorum yani, onu düşünmüyorum. Biz dediğim gibi biz aslında iyi niyetimizden onlara hoşgörülü davranıyoruz. Yani onlar onların bizden bir artısı bir, bir fazlası yok. Yani her şey e, her şeyi bizden zaten aldılar diyorum ya. Her şeyi bizden aldılar.
Ama bizim milletin de şöyle bir özelliği var Türk insanının. Bir şey anlattığın zaman ikna oluyor, yönlendiriliyor. Yani inat değil. Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani mesela Mustafa Kemal Atatürk gibi bir lider çıkmış karşımıza. Bizi iyi eğitmiş, yönlendirmiş. Onun olduğu çizgide zaten ilerlese Türkiye yarı yolda kalmaz. Öyle söyleyeyim ben size.
Ya, yani şimdi <laughs> ben o, o öyle pek düşünmüyorum da. Yani hani birisine bağlamıyorum bu işi yani.
Tabii tabii ya zaman değişiyor tabii ki de hani ben genel genel konuştum.
Bizim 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 ha, yani bizim şimdi Mustafa Kemal Atatürk'le başlayan bir şeyimiz yok. O çok
Onun zamanında otelcilik yoktu zaten.
çok eski eski yani her şeyimiz çok eski bizim yani. Hani o sadece başa gelen e, şahsiyetlerden bir tanesi.
Hı hı.
Yani ona bağlamak bence biraz şey geliyor.
Peki bu e, oteller kendi aralarında tabii ki yarışıyorlardır. Ne olarak yarışıyorlar? Mesela nasıl bir tarzınız var?
Hizmet anlamında yarışıyorlar yani görsellik. E, önce otelin dış tabelası, işte binanın güzelliği, sonra odalardaki rahatlık, yastık, yatak, oda büyüklüğü.
Hı hı.
Aslında en büyük şey oda büyüklüğü yani konfor. E, yani önce insanlar resimlere bakıyorlar. Ee, daha sonra gidiyorlar. Gittikleri zaman resimler aldatabiliyor ya da videolar aldatabiliyor. İnternetteki şeyler. Birçok e, konfordan yana rahatlığını düşünen insanlar önce odayı görmek istiyorlar.
Hı hı.
Odayı görmek isteyenler zaten kalıp kalmama konusunda kararını veriyor. Hani yorumlar genelde bot oluyor yani bu sahte bot. Ee, birçok otelde kendi yakınları yani genel müdürlerin ya da başkalarının yakınları gidip orada yorum yaparlar. Puan yükseltmek için. Yani aslında o puanların gerçekliği biraz şeydir.
Şey gibi MasterChef gibi mi T V sekizdeki?
Tabii yani o puanların gerçekliği biraz tartışılır yani. Yani
O değişir de hizmet yani bir yerde bir farklı bir tarz çıkar konsept, öbüründe başka çıkar değil mi?
öyle. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Ulus dediğimiz kalitesi düşük olan bir bölge diye bildiğimiz bir yerin Çankaya bölgesindeki otellerden konfor olarak biraz düşük olması gerek, gerektiğini düşünürsünüz. Ama bir bakarsınız ki eee, bazıları Beş yıldızlı otellerden daha konforlu. Yani bu başındaki insanın şeyine bağlı. Yani o, o, o binayı yöneten ya da o binanın sahibi olan kişinin e, işte anlayışına bağlı.
Anladım. Yayınıma katıldığınız için teşekkür ederim. N B B YouTube kanalına abone olunuz. Hoşça kalınız.
Sağ olun.